Bir güzel zat aklıma geliverdi kardeşlerim. Oğullarından bizzat okumuş idim. Yıllar önce, hiç unutamıyorum. Hep kendini talebeye vermiş, hizmete vermiş, Kur'an kurslarına, İmam Hatiplere vermiş bir zat. Evine doğru dürüst gelip de yemek yeme imkanı bile yok. Ailesi, çoluk çocuğu diyorlar ki, babamız seni sofralarda bile göremiyoruz. Geceni gündüzünü çocuklara verdin, talebelere verdin. Her şeyi o tarafa feda ediyorsun. Biraz da yüzünü görelim derken, yavrularım, eşim ne olur beni kabul edin böyle. Bu yavrular yetişecek, geleceğe hazırlık yapacak. Sizleri de yetiştirmeye çalışıyorum derken gönüllerini alıyor ve bir gün yatıyor kardeşlerim. Yattığı yerde iki oğlu, yakınları var ve o zat bir anda oğullarına sesleniyor. Beni kaldırın. Allahu Ekber. Hali yok, dermanı yok. Bir anda canlanmış adeta kardeşlerim. Kaldırın yavrularım. Hemen koluna girip kaldırıyorlar. Kaldırıyorlar. Adam ayağa dikiliyor. Sonra kollarını açıyor. Kardeşlerim, yaşanmış hadise. Hoş geldiniz ya Resulallah. Niçin zahmet buyurdunuz? Biz gelecektik size demez mi? Hepsi heyecan içerisinde, şaşkınlık içerisinde kalıveriyorlar. Aman ya Rabbi, aman Allah'ım, biz babamızdan haberdar değilmişiz. Sonra yatırın evladım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teşriflerinden sonra ve o güzel Efendimiz'i uğurladıktan sonra babalarını yatırıyorlar ve son nefesinde evet evladım, işte Cenab-ı Hakk'ın ikramı, Allah yolunda hizmetin ikramı, ne kadar şükretsek az, siz de bu yoldan ayrılmayın evlatlarım derken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek ruhunu Rabbine teslim ediveriyor. İşte sonuç ne güzel.